Evet arkadaşlar, yine bitmeyen görevlerimizdeyiz. Şimdi bunu Edgar'a verirsem Edgar full olduğuna göre. Şimdi bunlar bana para olarak mı gelecek? Evet. Ama ben tabii ki de vermek istemiyorum ve diğer karaktere vereceğim. Evet. 25 altın bana çok az. Benim daha da çok altın ihtiyacım var. Bakalım kim ayrılmış yine. Ya 101 deme. Şimdi 101'de işte böyle diyemeyiz. Bu arada Türkiye'me giremiyorum. Türkiye'ye yani. Çünkü artık 10.000 kupa istiyor.
The show must go on. Adios, amigo.
Evet, sadece bir karakter öldürmem lazım.
For pain and for glory.
Sonra da bu görevlerim bitiyor.
El Primo. Sin dolor no hay gloria. Punch on punch. Adios, amigo.
Hayır. Hasar ver olsaydı 16.000 çok kolay bir şekilde bitirirdim. Ama düşman yok ettiğinde zorlaşıyor. Bu arada artık oynadığım her maçta en az bir tane aksesuarı olan kişi oluyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Adam da nasıl da fake yedi be. Adam da ikide bir de şunu atıyor. Evet, çünkü noob'lar. Ben de atardım. Atıyorum da. Öf ya, Crow Danger aldı işte.
El Primo is here.
Uç, kuş gibi uç. Pro son. Evet, hadi görevler bitsin. Görevler bitti.
El Primo is here.
3 kutu. Bunları hızlıca açmayacağım. Yavaş yavaş, sakin sakin. 96 güç puanı. Boya güç puanı. Barley'e güç puanı. Tamam. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Sakin sakin gidiyorum. <gasps> Karakter çık. Karakter çıkıyor ve Penny. Oo, Penny hep istemişimdir. Süper Ender savaşçım çıktı, evet. Ve yine yavaş yavaş açıyorum. Aslında açmıyorum zaten. Evet Penny, evet Penny, Penny. Gel buraya. Hemen de bir level'ın da yükseldi be. Ne sanslısın. Sanslı mı? Sanslı ne ya? Sanslı. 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 Mükemmel. Evet, bu videoda Penny'e kupa kasma videosu olsun. İlk önce görevleri bitirdim. Sonra da Penny'e kupa kasma videosu yaptım. İkisi de aynı videoda. Evet. Hadi işgali. Adaş işgali. Şunun attı altın kesesi nedense bana çok zenginmiş anlamı kazandırıyor. Sanki multimilyoner. Bir de keseden çıkan altınlar. Onlar hiç anlamadım. Aa, aa, aa. Ah. Çok az canım var, evet. Güzel. Güzeldi. Penny'e kupa kasmak şu anlık kolay. Aa! Kardeş neden ölümüne geldin? Vallahi billah. Neden ölümüne geldi sizce? Topçu nerede söyle. Bulamıyorum ki kardeş. Dur. O altınlar bile çok fazla vuruyor. Yeah. I am a pro.
Bu maskesiz Spike, Spike'siz. Maskesiz Spike, Spike'sız maskeye benzer. Doğru söyledim değil mi? Spike'sız maske, maskesiz Spike. Evet doğru söyledim. Biliyor musunuz şu an hani Penny'nin yaşlı topçusu var ya. O şu an tam sırtında. Hatta her ara sırtında. Başka bir yerde tutmuyor. O kim bilir kaç bininci dedesi. Piu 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 piu. Yaşlı topçu. Yaşlı topçu gücü. Haya. Hey. Evet, yaşlı topçu gücü. Evet, benim yine büyük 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 dedem bulamadı. Aslında Penny'nin doğru, Penny'nin doğru. Adam belki hangi çimende saklanıyor? Bizim falsolular falan yok. Biz normal düz. Yeah. I am a pro. Ama ya Spike'ın da keşke sesi olsaydı değil mi? Sesi yok ya. En sevmediğim şey şu. Spike'ın sesi neden yok? Onun diğerlerinden ayrımcılığı ne? Lan Byron. Byron bana attı. Normalde içimden geçecekti ama tabii ki de geçemedi. He? İçimden geçemezsin. Geçemezsin o. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oo. Kardeş bana bir can. Evet. Adamlara yine ölümü tattırıyoruz. Her zamanki gibi. Boom, tam tedavi. Evet, iyileşti artık. Hasta. Hastamız iyileşti. Yaşlı topçu da her yeri tarıyor, bir şey de bulamıyor.
Aa bak bak şurada. Yu yu. <laughs> Birincisine tekte attı ultiyle. Dur dur bekle bekle, oradan o ölecek. Çok mutlu. Galiba adam yaşadı. Şu anki olduğu yerin şokunu yaşadı. Şokunu yaşadı nedense. Au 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 au. Yaşlı topçu ama ya çok güzel tarayabiliyor. Lan bir düşman daha mı doğdu ya? Anında düşman doğdurmaca. Günü gününe. Hiç aksamaz. Hayır hayır, onun bir tanesine bile denk gelirsem çok kötü olur. Hayır hayır, ultisine denk geldim. Hem yeah deyip hem de I'm the best demesi çok değişik değil mi sizce de? Evet, ultiyle can doldurmak el. Yaşlı topçu geldi, öldüm. Mükemmel. Max size. Evet kabul etti. Ben de kabul ederim. Ama bunu oynayacağım son turum. Çünkü sıkıldım. Adamın da atışına bak ya, ta oradan bana tutturdu. Yok yani neredeyse menzili yetmiyor ya.
Hayır hayır hayır. Çok kastı. İnternet sıkıntısı senin. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? He, senin arkadaşın yok mu? No. Yok, varmış. Hem de biraz fazla güçlü bir arkadaş bu. Oh, çok da güzel de kupada kastım. Mis. Oo. 8 bite çok az kaldı. O zaman bye bye.